Herkese merhaba arkadaşlar. Pembeli Duru'ya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kinetik kumla oynayacağız. O zaman hemen başlayalım. Arkadaşlar bakın çok güzel. Bakın kapatıyorsunuz. Hemen akıyor. Gördüğünüz gibi. Çok güzel. Sessiz olalım ve tamamen oynamaya başlayalım. Arkadaşlar çok güzel. Arkadaşlar biraz daha oynayalım. Ee, kısa bir video olduğunu biliyorum. Ve e, biraz daha oynadıktan sonra bitirelim. Arkadaşlar ben şu görüntüsünü çok seviyorum. Gördünüz mü? Ve arkadaşlar bu kısa videodan sonra kapatmayı düşünüyoruz. Evet. Kanalıma, videoma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.